Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir seriye başlamak istiyorum. Yani ilk defa zaten video çekiyorum. Yani daha önceden çekmiştim ama şimdi yeni bir şey yapmak istiyorum. Yayın falan da açıyorum Twitch'te ama uzun zamandır açmıyordum. Orada da belki açmayı düşünüyorum. Yani tekrar açabilirim belki şimdi farm yapacağım için. Şimdi öncelikle ben D C Premium çektim. Ben sıfırdan bir ay boyunca D C Premium hem farm hem etkinlikler falan hepsini gelen bütün gelirleri toplayıp Int Priest dizmek istiyorum. Bu Int Priest mesela örnek, örnek veriyorum otuz G B topladık diyelim. Ya da otuz G B kastım. otuz G B'lik bir Int Priest dizeceğim mesela. Bir ayın sonunda işte D C Premium bittikten sonra. Tabii bu sadece yani mob keserek farm olmayacak. Yani C R'ye gireceğiz, F T'ye gireceğiz, B D V'ye gireceğiz. C Z elli kill görevini yapacağız. Yani toplamda, toplamda totalde işte ne kadar kaç G B olduysa işte dediğim gibi mesela yirmi G B ya da otuz G B oldu. Int Priest dizeceğiz yirmi otuz G B. Zaten yirmi otuz G B'lik böyle çok ağam şaham bir Int Priest dizilmiyor. O yüzden mesela örnek veriyorum artı bir takı sette dizdik diyelim. Zaten artı bir de dizilmez ama hani öyle dizdiğimizi farz edelim. Ondan sonra bir sonraki ay onu mesela takılarını artı üçleyeceğiz. İşte setini artı yedileyeceğiz. İşte elindekini artı sekizleyeceğiz. Yani itemlerini yükselteceğiz. Ama şimdi ilk başta şu an ben benim şu an oynadığım şu an bu akontta oynayacağım. Bu oynadığım akontta Priest yok. O yüzden şu an hani bu çara çektim ki yan çarları seksen varıyor. seksen Rogue'ye yani farm yapmak daha kolay olsun benim için. İstediğim zaman Mage'ye gireyim, istediğim zaman Rogue'ye gireyim. İstediğim zaman çıkayım Warrior'a gireyim. Ve hani farm alanı daha çok oluyor çok çar olunca. Yani hem seksen levelde hem altmış dört level çar var. Yani o yüzden daha avantajlı oluyor. Şimdi ben bir ay boyunca farm yapacağım. Dediğim gibi onunla int priest dizip bir ay sonunda o dizdiğimiz priest'in itemlerini geliştireceğiz. Normalde zaten ben Twitch'te yayın açıyordum ama sürekli P K atıyordum yayınlarda. P K atmak da artık sıktı yani çok böyle keyif vermiyor. O yüzden hani farm yapıp hani bir int priest dizmeyi düşünüyorum. Bir de int priest hiç dizmedim. Merak da ediyorum hani nasıl olacağını. O yüzden böyle bir seriye başlama kararı aldım. Şimdi ilk serimiz dediğim gibi yani zaten haftada iki üç video gelir. Mesela ben günlük olarak ne farm yaptım, ne geldi, ne etti, nerede ne kastık hepsini işte detaylı bir şekilde anlatacağım. Zaten, e, ne kastıysak onun hesaplamasını da videonun içine eklerim. Mesela örnek veriyorum şöyle, ben bir iki haftadır şu D T C slotunu merak ediyorum mesela. Böyle saçma sapan levellerde çekilmiş ve çok uzun bir süreç çekilmemiş. Ya bir saat, iki saat, üç saat. Yani çok uzun bir süre çekilen video doğru düzgün yok. Ya şöyle vardı ama eski videolar var. E şimdi bildiğiniz gibi her reste droplar değişiyor. Yani farklı şeyler oluyor. Res'ten sonra yani en güncel şu an video hiç göremedim. Yani bayağı da baktım. Bir tek D T C için konuşmuyorum genel olarak. O yüzden ben bütün slotları sıra sıra denemek istiyorum. Yani deneyebildiğim slotları daha doğrusu. Çünkü level sınırı var. Yani seksen level çarlar. Bir tanesi altmış dört level. Bu da seksen üç level. İşte sıra sıra deneyeceğim. Ne oluyor? İşte slotlar ne bırakıyor? Ona göre sizin aklınızda da bir fikir oluşur. Siz de ona göre premium çekersiniz. İster farm yaparsınız. Zaten olumsuz geçerse, yani kasılamazsa bir şey, sizin aklınızda bir fikir oluştuğu için siz de çekmezsiniz yani. Sizin bileceğiniz iş o. E Şimdi hep beraber, şimdi beraber şeyi kıralım. E, Premium'u kıralım. Şimdiden yeni seriye başlayalım. İnşallah güzel olur. Şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.